Ortağı olarak yer aldığı İklim Değişikliğine Adaptasyon İçin Harekete Geç projesi kapsamında Halis Demir'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Evet, iklim değişiyor. Biz bu iklim değişikliğini durdurma şansımız yok ama bu iklim değişikliğine karşı dirençli bir şehir geliştirmek, kurmak zorundayız. Dönüşle de biz yol haritamızı sonlandırmak istiyoruz. Çünkü birkaç ay sonra raporlayıp Mersin ilinin ilk eylem planını, iklim değişikliği uyum eylem planını hazırlamış olacağız. En önem verdiğimiz şeylerden biri de gençler, çocuklar. Yeni neslin bu konuda hassasiyetini arttırmak, farkındalığını arttırmak istiyoruz. Mesela Toroslar'da bu projeyle bir defne koruluğu yaptık. Ortaklarımızdan, bu arada ortaklarımızdan bahsetmedim. Bugün burada aramızda olan 4 tane değerli hocamız var.
Projemiz 2023'ün son aylarında başlamış. Ancak fiili olarak aktivitelerimiz 2024'ün ikinci yarısından itibaren başlayabilmişti. Nisan 2025 yılında fiziki olarak 8 farklı sektör için bu çalışmayı gerçekleştirmiştik. Bugünkü toplanma amacımız da bu. Bu yüzden 8 farklı oturum düzenliyoruz ve salon birazdan oturumumuz orada başlayacak. Hedefi belirlememiz lazım. Bunun için 2008 yılı sonuna kadar sürdürülebilir kentsel altyapı planı hazırlanması diye bir madde koyduk.
Çünkü bunu mecbur hibe projesi yapacağız. Evet. Düşünüyoruz. Bu sene ama onaylanmadı.
Yazılanla sahadaki uygulama farklı oluyor. Mevsimsel etkiler çok fazla oluyor.
Evet, ben anladığım kadarıyla o elektrikli ünite için oraya bir GES ünitesi kuracak o şeye.
Bugün sizlerle konuşmak istediğimiz konu da ilk sergide bir ileriye dönük belirleyebiliriz. Özellikle yağış ile ilgili baktığımızda aşırı yağış sel, belediyenin farklı birimleri bu konuyla ilgilendiği için oradaki işbirliğiyle ilgili sanırım olan sıkıntıdan dolayı böyle bir eylem grubu özellikle tanımlanmıştı.
Bunları ruhsat aldıktan sonra, binayı bitirdikten sonra altyapı kurumlarının benim oraya altyapıyla ilgili uğraşan bütün kurumlarımız bu sıkıntıların hepsini yaşar. Yani hepimiz yaşıyoruz.
Bu proje kapsamında Mersin ilinin iklim eylem planını çıkartmış olacağız. Bütün detaylarıyla çalıştık. Kamu kurumları, STK'lar, üniversitelerle işbirliği yaptık ve çalıştaylar düzenledik. Bugün de üçüncüsünü düzenleyeceğimiz bir çalıştayı gerçekleştiriyoruz. İklim değişiyor ve biz ilimizin bu iklim değişikliğine dirençli bir kent olmasını, Vatandaşlarımızın bu iklim değişikliğine karşı hazır olmasını hedefliyoruz. Bu amaçla neler yapabiliriz? Bizim üzerimize düşen görevler nelerdir? Vatandaşlarımızın üzerine düşen görevler nelerdir? Bunların hepsini uzun süredir çalışıyoruz, işliyoruz. İklim değişikliğiyle ilgili dirençli bir kent yapmak istiyoruz. Bu bir canlı organizma gibi düşünebilirsiniz. Sürekli yenilenmesi gereken, sürekli üzerinde durulması gereken, hassasiyeti olan bir konu. Biz yaptığımız bütün projelerle, belediyemizin yapmış olduğu bütün projelerle iklim değişikliği ön planda tutarak buna yönelik çalışmalar yapacağız. Çünkü yapılan araştırmalar görüyor ki iklim değişikliğinden en çok etkilenecek bölgelerden biri de Mersin. Bu havza iklim değişikliğine çok hassasiyeti olan bir havza. Mersin de bunların başında geliyor. Dolayısıyla bunu iyi işledik, çalıştık. En önemli ayağımız Mersin ilinin iklim eylem planını hazırladık. Ortaklarımız var. TÜBİTAK Marmara Araştırma Merkezi ile birlikte çalıştık. MedCities, Akdeniz'e kıyısı olan ülkelerin kurmuş olduğu bir örgüt var. Onunla çalıştık. Mersin Ticaret Sanayi Odası yine paydaşımız. Hep birlikte çalıştık. Öğrencilere çok önem veriyoruz. Yeni nesile çok önem veriyoruz. Bunların bu proje kapsamında bu farkındalığını arttırmak için karbon yutağı dediğimiz yeşil aksın arttırılmasıyla ilgili bir fidan projesi yaptık. Mercan İklim ve Çevre Bilim Merkezimizin çatısına güneş enerjisi sistemi kurduk. Yeşil çatı uygulaması yaptık, yağmur hasadı uygulaması yaptık. Oraya gelen genç arkadaşlarımızın bu sistemleri de görerek yenilenebilir enerjinin önemini görmelerini sağladık. Bir aplikasyon yaptık Google Play Store'da ve App Store'da yayınladığımız ve burada Mersin'deki bütün iklim değişikliği etmenlerini işledik, bilgilendirmeler yaptık. Vatandaşımız bu aplikasyonu indirdiği zaman Mersin'de görmüş olduğu her türlü çevre ve iklimle ilgili konuları burada hem öğrenecek, hem bize bildirecek, hem bizim vasıtamızla ilgili kurumlara bildirmiş olacak. Böylece biz bu farkındalıkla insanlarımızı bilinçlendirmiş olacağız. Tabii kadınlar çok önemli. Bölgemiz nemli, tropikal bir bölge. Her türlü istenmeyen vektör dediğimiz haşerelerin çok çabuk üreyebildiği, direnç kazandığı bir bölge. Bunların fiziksel yöntemlerle giderilmesiyle ilgili bir proje geliştirmiştik. Onu bu projede hem dezavantajlı kadınlara bir fayda olsun şeklinde lepistes balıklarıyla larva yönetimini, larva mücadelesini burada işledik.